Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size yap yaptığımız namaz tülbenti örneklerini göstermek istedim arkadaşlar. Çeyizlik olan bunlar. Tabii ki bunları ben yapmadım. İnne oyası bunlar. Ee, inne oyası da biliyorum ama elim pek güzel getirmiyor. Aslında mili de pek güzel getirmiyor ama e, çocuklarımız var, mecburuz, işlemek zorundayız onlar için. Ee, yarın o bir gün çeyizlerinden çıkardığı zaman bunu da annem yaptı deyip böyle mutlu olurlar. <laughs> Belki ne bileyim, güzel bir duygu çünkü yaptığımız, bildiğimiz örnekleri yaparsak güzel olur. İnşallah onlar da ileride mutlu olur, güle güle kullanırlar inşallah arkadaşlar. Bunları parayla işlettim. Bir arkadaş yaptı, ona da buradan sevgiler izliyorsa. Çok güzel yaptı elleri, çok güzel getirdi, ellerine sağlık inşallah. Daha yeni getirdi. E, getirme şeyi oldu. Uzun zamandır ondaydı ve videosunu da çekmek istedim. Poşet e, kaldırmadan önce hepsini teker teker poşetlemiş, sağ olsun. Hazırlamış, bu şekilde göndermiş. Sizinle de paylaşmak istedim örneklerini. Umarım siz de bu örnekleri beğenirsiniz. Arkadaşlar, bir namaz tülbentinin renkleri bir bütün, bir aynı aynı olursa, birebir olursa bir bütün olur. Yani hazır gibi duruyor bence. Maşallah çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Bu şekilde hepsini teker teker size göstereyim. Arkadaşlar bu kadar. Tabii ki bunları tek yapmayacağız da. Daha yapacaklarımız var. Bunu mille yaptım. Ben yaptım. Gerçekten elim hiç güzel getirmiyor ama yaptığımda da kendime şaşırıyorum. Güzel yapıyorum diyorum, diyorum ama çok da güzel getirmiyor aslında elim. O yüzden e, böyle çeyize koymak istemiyorum kendim yaptığım zaman. Ama bu güzel olmuş. Yani çok özene bezene de yapıyorum ama olmuyor bazen. Çok güzel işlemeyi bilen insanlar benim yaptıklarımı görünce pek beğenmiyorlar. Bu da inne oyası. Bu şekilde oldu bu da. Hangisi favori, favoriniz olmuşsa onları da aşağıya yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğinizi e, bilirim hiç olmazsa. Ay bu da çok güzel olmuş maşallah. Bu şekilde yapacak olanlar için bir seçenek gösteriyorum. Ay bunun namaz tülbenti de çok güzel. Bunu da bu şekilde yapmış. Örnekleri kesinlikle kendi seçti. Ben seçmedim. Ona tamamen ona bıraktım. Çünkü bu işten iyi anlıyor. Bu şekilde. Ne yaparsak zamanında kârdır arkadaşlar.
Ben işlemeyi çok seven bir insan değilim ama çocukları olunca insanın mecbur kalıyor, işliyor. Ay bu da Fenerbahçe olmuş. Tuttuğumuz takım. <laughs> Bu da bu şekilde olmuş arkadaşlar. Umarım bu videomu bu şekilde çektiğim videoları da seviyorsunuzdur. İzlersiniz arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Şunu da parayla yaptırmıştım. Full boncuk oluyor arkadaşlar. Bu tabii ki bir süngerin altına koyulacak ve dümdüz olacak. Daha yamuk falan. Tamamen iple ve boncukla işlendi. Bu şekilde. Siyah mobilyanın üstünde bence harika durur. Bir yuvarlak yaptırdım. Bir de şu şekilde yaptırdım. Bu da çok bir arkadaş yaptı. Ellerine sağlık. Çok güzel yapmış maşallah. Çok eskiden yaptırdım. Yani birkaç yıl oldu bunu yaptırdım. Vallahi çeyizlik için insan ne yapıyorsa kenara koyuyorsa yani kârdır arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu buraya koyup bir hatıra olsun diye video çekeceğim. Çeyiz, bu çeyizle hiçbir alakası yok tabii ki. Bunu oğlum on üç yaşında şimdi. dört yaşındayken e, ana sınıfına gitmişti ve bunu orada anneler günü için yaptırmışlardı. Ve onun parmak izleri küçücük. Şu an koskocaman tabii ki. Tabii ki ben bunu kullanmıyorum. Hatıra olarak saklıyorum. İnsan böyle şeyleri kıyamaz kullanmaya ya. Bu şekilde. Bunu da, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten şu ufacık elleri gördükçe çok duygulanıyorum. Evet arkadaşlar, bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu da ablam dikti. Sağ olsun İzmir'den gönderdi. Kendi dikti. Kendi elinin emeği. Bana yaptı aslında ama ben bunu kıyıp kullanamadım. Kızımın çeyizine kaldırdım. Böyle kendi yapmış. Ellerine sağlık. Ona buradan sevgiler, saygılar. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel yapmış maşallah. Ellerine sağlık. Aslında benim tam rengim, sevdiğim renk ama işte insan kıyamıyor kullanmaya ya. Vallahi kıyamıyor. Çok eskiden olsa kıy- kıyardım kullanmaya ama çocuklarınız olunca insan kıyamıyor. Hep çocuklarım çocuklarıma olsun diyor insan. Bu şekilde. Burada emeği geçen herkes için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. İzleyen herkesin desteğini beklerim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.